Bu arada mesela HDK'dan İstanbul'da operasyon Mahir Polat gözaltında bu şahıs, hemen söyleyeyim. Emrah Şahan gözaltında. İzleyicilerin firar var mı yok mu?
Ebru Özdemir yakalanmadı demiştiniz.
Evet, bu Mehmet Ali Çalışkan firar.
Yani alttaki iki isim firari
Ebru Özdemir firar. Bu arada halen yakalanamadı. Onları da hani bir yandan bilgiyi de söyleyeyim.
belirtelim.
Hunav Altun diye bir adam var. Şunun adamı, Azat Barış'ın adamı, yardımcısı, o da firar. Onun da yurt dışında olduğu değerlendiriliyor. Yasa dışı yollarla.
Azat Barış'la ilgili böyle bir bilgi var mı?
Azat Barış şu anda Berlin'e kaçtı.
Yurt dışında.
Yurt dışında. 5 Mart'ta yurt dışına kaçıyor. Muhtemelen bir istihbarat aldı. Kendisi yurt dışına kaçtı. Şimdi şeyi söyleyeceğim. Bu arada mesela 55 tane İstanbul'da CHP'nin kontenjanından bu şahsın belirlediği bir liste, 55 kişi Ekrem İmamoğlu'na bir liste veriyor. O 55 kişi İstanbul'un birçok şeyinde meclis üyesi olarak belediyelere giriyor. Aslında PKK'lı ama Ekrem İmamoğlu'nun kadrosunda, CHP kadrosunda girmiş. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim. Bakın. Buyurun. Azat Barış tarafından Ekrem İmamoğlu'na verilen bir listede okuyorum. Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi Elif Gül diye bir kadının da ismini vermiş. Ekrem İmamoğlu da onu Sancaktepe Belediyesi'ne aldırmış meclis üyesi. Elif Gül isimli şahsın durumunun, konumunun vahameti anlaşılması açısından dikkat çekici olup şahsın terör örgütünün kırsal alanında faaliyet gösteren kızını örgüte teslim etti. Bakın, Elif Gül adlı bir kişiyi veriyor, sokuyor. Elif Gül de kızını eliyle alıyor, götürüyor, dağa teslim ederken fotoğrafları var PKK'lılara. Bu kişi, yani düşünün, bu kişi şu anda Sancaktepe meclis üyesi.
Aktif görevde.
Aktif görevde. Kızını örgüte teslim etti. Kandil bölgesinde örgüt mensupları ile beraber fotoğraf çekildiği tespiti var diyor. İstihbarat örgütü bunun verdiği Elif Gül'ü götürüyor Sancaktepe'de şu andaki Elif Gül alıyor kızını Kandil'de PKK'lılara verirken bir de kızıyla fotoğraf çekti. Ya bu olay nasıl kaldı? Şimdi bu insan Sancaktepe'de meclis üyesi Elif Gül adlı bu şahıs.
Bu soruşturma kapsamında gözaltında olan isimlerden biri mi ya da hakkında bir yok.
Şu anda onunla ilgili bu bir istihbarat gözaltına da alınmış olabilir.
O bilgi yok.
Onunla ilgili bilmiyorum ama şu anda mesela Azat Barış'ın 2018-24 yılları arasında 1.545.000 lira parayı göndermiş bu şahsa, Ebru Özdemir'e.
Gelişmeyi değerlendirelim. Ebru Özdemir'e.
Yine Şişli Belediye Başkanı Ebru Özden'in sahibi olduğu DES Grup İthalat İhracat Danışmanlık firması varmış. En çok para transferin toplamda 4 milyon lira HDP Genel Merkezi ile gerçek. Aslında bu da bir PKK'lı. Bu kadar net yani. Bu da örgüte müzahir bir kadın. HDP ile 4,5 milyonluk bir para trafiği var. Azat'tan 1,5 milyon lira almış ve PKK'nın bilgisi dahilinde Şişli Belediye Başkanı yapıldığı net bir şekilde.
Başkan yardımcısı Resul Emrah Şahan'ın yardımcısı Şişli'de Ebru Özdemir'den söz ediyoruz.
Evet. Aynen Azad Barış tarafından, yani PKK tarafından Ekrem İmamoğlu'na söyleniyor ve Şişli Belediyesi'ne sokuluyor. Bu kadın HDP ile ticareti var, kontrollü ve 4,5 milyon Azat'tan para alıyor. Aslında Azad Barış'ın Şişli Belediyesi'ndeki temsilcisi diyebiliriz. Bu kadar net. Şimdi bu bağlantıları iyi anlatmak lazım. Elimde binlerce belge var.
Bir kez daha söyleyelim. Elinizdeki belge istihbarat raporu.
Evet.
İstihbarat raporlarına yansıyan bilgileri aktarıyoruz şu anda Türk televizyonlarında.
Evet.
İlk kez Abdurrahman Şimşek paylaşıyor. Buyurun.
Şimdi Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Mahir Polat, Resul Emrah Şahan, Mehmet Ali Çalışkan ortak irtibatları sorgulandığında telefon trafikleri PKK, KCK terör örgütünün ideolojik alan yapılanmasında faaliyet gösterdikleri tespit edilen Azad Barış'la birçok ortak irtibatın ortaya çıktığı, Resul Emrah Şahan Şişli Belediye Başkanı olmak üzere birçok buluşmaların tespit edildi. Azad Barış'ın sahibi olduğu Spectrum House isimli danışmanlık anket araştırma şirketi üzerinden Ekrem İmamoğlu lehine kamuoyu ve medyanın yönlendirildi. Biraz önce anlattığım sahte anketle. Dolayısıyla Azad Barış burada çok önemli. Ekrem İmamoğlu bunu anlatması lazım. Bakın net olarak şu anda sorguda bu Mali Şube'nin nezarethanesinde şu anda yolsuzlukla ilgili, ama daha sonra terörle mücadelede şube müdürlüğünde bu sorular sorulacak. Sen bu şahısla 171 kez bir telefonuyla diğer telefonuyla 82 kez bir araya gelmişsin. Toplam 200 kez bir araya. Belki telefonlar yan yana da olabilir. Onlar şey olabilir. Ama 171 kez bir araya gelmişsin. Ne konuştun? Belediyede bir araya gelmişler, dışarıda bir araya gelmişler. Sürekli bir araya gelmişler. Bunların adres kayıtları istihbaratta var, emniyet istihbaratta var. Bunlar ne konuştunuz? Siz 171 kez bir PKK'lı ile Ekrem İmamoğlu ne konuştu? Ben merak ediyorum. Halkımız da merak ediyordur herhalde.
Peki.
Şimdi bu kadar dağ bağlantısı, sürekli Kandil'e giden, Almanya üzerinden Erbil seyahatleri olan Azad Barış oradan da Kandil'e giden bir şahıs. Alman vatandaşı aynı zamanda. Şimdi bu şahıs İstanbul'daki bütün bu irtibatları sağlayan ana şahıs bu şahıs.
Peki.
Bunu anlattık herhalde.
Abdurrahman Şimşek, çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz ama iki değerli konuğumuz var. Hem onların belki size yönelik soruları değerlendirmeleri olur. Belki sonrasında ekleyecekleriniz olur. Hukukçu Zafer İşeri bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum efendim. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ve gazeteci Mahmut Övür, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Haktan.
Mahmut Övür, dinleme fırsatınız oldu mu bilmiyorum ama Abdurrahman Şimşek istihbarat raporlarına dayanarak kent uzlaşısında özellikle bazı kritik isimlerin dağ kadrosuyla Ekrem İmamoğlu ve çevresindeki isimlerle ilişkisine dair bilgileri, yine tekrar altını çiziyorum, istihbarat raporlarında yer aldığı şekliyle aktardı. Buna dair sizin yorumlarınızla başlamak isterim. Değerlendirmeniz ne yönde olur? Buyurun efendim.
Şimdi Haktan, Abdurrahman Şimşek hakikaten benim de bilmediğim, daha doğrusu merak ettiğim bir arka planı istihbarat raporundan aktardı. Hakikaten kamuoyu bu konuları çok fazla bilmiyor. Uzun süre bu konuyu yazan birisi olarak ben de mesela Azad Barış ismini duydum ama emin değildim. Bilmiyorum ne kadar bir ilişkisi vardı, nasıl oluyordu bilmiyorum. Yani inanılmaz çarpıcı bilgiler, bence kamuoyunun bunu bilmesi gerekir. O yüzden hakikaten tebrik ediyorum. Önemli bir bilgiler çünkü bu ilişki nedir ne değildir çok fazla üzerinde durulmuyor. Hele CHP ve çevresi duymak bile istemiyor bunları, görmezlikten geliyorlar. Oysa bu çok tehlikeli bir ilişki. Yani onun arka planını PKK-CHP ilişkisinin nasıl kurulduğuyla ilgili halkın bilgilenmesi gerekiyor. Bu konuyu yazan birisi olarak söyleyeceğim. Bunun tabii bir siyasi getirisi var. Yani siyasi bir hesap üzerine kurulmuş bu. Sadece işte terörle iltisaklı DEM içindeki bir kısım insanların İmamoğlu'nu sevdiği için kurulmuş ilişki değil. Arka planında siyasi bir hesap vardı. Bunu seçim öncesi 4-5 kez DEM siyasi ortamı içerisindeki konuşmalardan dolayı yazdım. Yani ne yazdım? Uyardım yani. Bu kent uzlaşısı aslında bir PKK, KCK projesidir. Yani orada altyapısı oluşturuldu. Tabii yeni bir şey de değil. 2015'ten beri CHP, HDP ilişkisinde böyle bir boyut var ve bunların tek amacı vardı. Yani PKK-DEM ilişkisini makulleştirmek, toplumun tümüne yaymak, terör sanki şiddet, terör meselesini ikinci plana ittirmek. Yani yasal meşru bir partiden bahsediliyor, DEM Partisi. Onunla ilişki kuruyoruz. Dikkat edin, bu ilişkiyi CHP açık ve net bir şekilde kuramadı. İttifak yapmadı. Biliyorsunuz Altılı Masa'nın hep altında söylenen isim HDP'ydi. Ya da DEM'di işte, yani o parti. Hiçbir zaman açık bir ittifak yapamadılar. Niye? Çünkü toplumun hepsi şunu biliyor.
DEM dediğin parti ya da HDP dediğimiz parti PKK'nın siyasi ayağıdır. CHP bunu üstlenmedi ama arka planda bununla ittifak yaptılar. Niye yaptılar peki? İki hedef vardı. Yani CHP'nin ve İmamoğlu'nun hedefi oy devşirmek, oy almak. Çünkü 1 milyon, dikkat edin, 2019 seçimlerinde HDP'nin verdiği 800 bin oy olmasaydı zaten seçimi kazanamazdı. Oy üzerinden hatırlayın, Şaibeli kurultay meselesinde de delege oyları parasal ilişkiler üzerinden devşirildi. Aynı yöntemi genel merkez siyaset ekseninde de görüyoruz. HDP ve ya da DEM'le PKK ise şöyle bir hesap yaptılar. Yerel seçimlerde aday belirleme yöntemini DEM inanılmaz bir şeytani bir yaklaşımla tespit etti. Ne demekti o? Onu yazdığım için söyleyeceğim.
Buyurun.
Nerede problemli PKK ile ilişkisi netleşmiş, belirlenmiş, daha önce gözaltına alınmış, suç işlemiş, sonra bırakılmış isimler varsa seçtiği bütün belediye başkan adayları, meclis üyeleri hepsi bunlardan oluşan isimlerdi. Niye? Çünkü hem PKK'nın talimatı böyleydi hem de problemin, kaosun devam etmesi isteniyordu. Şimdi PKK ve kent uzlaşısı bu ilişkiyi, yani kaos çıkarma ilişkisini İstanbul'a taşıma ilişkisiydi. Bir biçimde CHP sosyolojisiyle DEM sosyolojisini buluşturma, herhangi bir olay olduğunda ortak hareket etmelerini sağlamaktı. İşte bu ilişkiyi kuran isimlerden birisi de bu Azad Barış'tı. Kimle kuruyor bunu? İmamoğlu ve ekibiyle kuruyor. O dönemde bunu duymuştum. Yani işte Şişli Belediye Başkanı Mahir Polat gibi işte Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan isimlerin bu tür ilişkileri kurduğunu duyuyordum. Ama tabii somut bir şey olmadığı için de yazamamıştım. Ama şunu yazdım. Buraya daki seçilen belediye meclis üyeleri ya da atanan belediye başkanları hepsi PKK ile ya da DEM'le, DEM'i de aşan bir biçimde KCK ile PKK ile ilişkisi olabilecek isimler. Bu ne demekti? Bu siyaseti zehirlemek demekti. O yüzden Abdurrahman Şimşek'in verdiği bilgiler çok çarpıcıdır.
Peki.
Bunun tabii tüm kamuoyu tarafından bilinmesi gerekiyor. Bu sadece siyaset ilişkisi üzerinden kurulmuş bir yapı değildi. Yani iki partinin ittifak yapmasıyla ilgisi yoktu. Tamamen arka planında kaos üretmeye çalışan, terörü meşrulaştırmaya çalışan bir aklın ürünüydü.
Peki.
Burada en büyük günahı bence CHP yönetimi işliyordu. CHP yönetimi 2015'ten beri DEM'in bu yanını, terörle ilişkisini, PKK ile ilişkisini hiç sorgulamadı. Hatırlıyor musunuz? İmamoğlu'nun veya Özgür Özel'in DEM'le ilişkisinde ya da daha önceki yönetimin DEM'le ilişkisinde şiddeti bırakma Bırakmak gerekçesini ya da bırakmaları gerektiğini ya da terörle ilişkilerini kesmesi gerektiğini ya da terörün bırakılmasına yönelik hiçbir siyasi vaatler olmadı. Bu dehşet vericidir. Yani Türk siyasetinin, Türkiye'deki siyasetin, bugün geldiğimiz terörsüz Türkiye projesinin ne anlama geldiğini, Türkiye'nin teröre nasıl bedeller ödediğini sorgulayamayan bir siyasi aktörler topluluğuyla karşı karşıyayız.
Peki. Peki.
O yüzden bugün yapılan operasyon inanılmaz önemli bir operasyondur. Tabii ki yansımaları, yankıları farklı olacaktır.
Konuşacağız.
Siyasi bir boyutu olduğu kadar yolsuzluk boyutu var. Bunların hepsinin bilinmesi gerekir.
Peki. Mahmut Övür, çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Abdurrahman Şimşek, bir cümle alayım sonra yolsuzluk boyutuna dair bir canlı yayınım olacak.
Çok kısa Mahmut Övür. Tamam. Tamam.
Buyurun.
Şimdi Mahmut Övür çok değerli büyüğümüz bizim, meslek büyüğümüz. Azad Barış'ın iş yerine 18 Mart'ta, çok yakın Mart'ta bir operasyon yapılan, ele geçirilen dokümanlar üzerinde yapılan inceleme, eş genel başkan yardımcımız Azad Barış'ın diye geçiyor bir dokümanda. Mezopotamya Ajansı'na verdiği röportaj. 31 Mart'ta iktidarın geçtiğimiz 31 Mart için bir röportaj vermiş bu Azad Barış Mezopotamya Ajansı'na. 31 Mart'ta iktidarın yenilmez mitosunu yerle bir ettiklerini belirtmiş. Yani 31 Mart'ı kazandığını belirtiyor. HDP eş genel başkan yardımcısı Azad Barış, İstanbul'u kazanırsak Türkiye'yi kazanırız diye bizatihi bu operasyonun PKK adına İstanbul'u kazanmak için büyük bir çaba sarf etti. Yani bence PKK tarafından neredeyse eş başkan Ekrem İmamoğlu'nun eş başkanı diyebileceğimiz bir bilgi. Bunu Mahmut Övür de kısa bir analiz
Peki. Yorum.